O zaman Türk Edebiyatı'nda biyografi değil mi? Türk Edebiyatı'nda biyografi başlığına gelmişiz. Yoksa şu kısmı zaten çocuklar şu bir şey örneği, e, bu bir ilk demiştik ya, Plutarkos Paralel Yaşamlar kitabı ilk yazılmış ta o dönemlerde bir biyografi örneğiydi. Bunu çocuklar okuyacağız, okuyacaksınız daha doğrusu. E bir bak şöyle girişinden de aslında bakabiliriz. Girişi nasıl bahsetmiş? İşte Agesile, Agesileos'tan bahsetmiş. İşte Zeoximedos oğlu Arhimedos, o isimler çok isimler çok karışık. Lakadiamanoğulları ünlü bir şekilde hükmettikten sonra, hani demiştik ya çocuklar, e, biyografiler, biyografiler aynı zamanda yani bir tarihi içerikte taşırlar. Belli bir sıraya göre de belli, tamam kapıyı kapat, kapıyı kapat. Belli bir sıraya göre verilmek zorundadır demiştik. Hani in, in, e, kişinin doğumundan ölümüne kadar ki dönemi anlatırdı. Ha, burada da bakın e, tarihi bir olaydan yola çıkarak anlatıyor. Geride itibarlı karısı Lampido'dan olma Agis ile Melesipidas kızı işte Yupola, Yupola'dan olma çok daha genç yaştaki oğlu Agesilos'u bıraktı. Yasa uyarınca kraliyet Agis'e uygun düştüğü için Agesilos'un halktan biri olarak yaşamasına karar verildi. Agesilos Lakadiomana'da yetiştirme şekli bakımından zorlu ama itaat altına alınmaları konusunda gençleri bilinçlendiren alışılmış eğitime gönderildi diye arkadaşlar o dönemin o dönemin yaşam tarzı ya da işte devlet yönetimine geçme tarzı ile ilgili ne yapıyor? Bakın arkadaşlar bilgi veriyor diyeceğiz. Aşağıda da zaten Agesilos kimdir diye burayla ilgili bilgi vermiş. O zaman arkadaşlar demek ki burayı gördük. Hemen Türk Edebiyatı'nda biyografi başlığına başlayalım. Şimdi arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda biyografi, ha bir defa şunu bilmemiz lazım çocuklar. Türk Edebiyatı'nda biyografi Tanzimat'tan önce de bizim edebiyatımızda vardı. Bakın burası çok önemli çocuklar. Tanzimat'la birlikte hani birçok yazınsal tür bizim edebiyatımıza Tanzimat'la birlikte geldi demiştik ya. Biyografi Tanzimat'tan önce de bizim edebiyatımızda vardı ve Osmanlı döneminde biyografiye verilen isimin adı çocuklar neydi diyeceğiz? Tercümeyi, tercümeyi hal. Şurayı şöyle çizeceğim çocuklar.
Osmanlı döneminde genel olarak bir kişiyi anlatan biyografiye benzer eserlere verilen verilen isim tercümeyi hal. Yani halin anlatılması, halin, ter, halin tercümesi demek. O zaman çocuklar sorularda karşımıza şu çıkarsa dikkat edeceğiz. E, aşağıdakilerden hangisi edebiyatımıza Tanzimat'tan sonra girmemiştir ya da Tanzimat'tan sonra gelmemiştir şeklinde bir şey görürsek diyeceğiz ki a biyografi Tanzimat'tan önce de varmış. Tamam. Osmanlılar'da gerçek anlamda biyografi çalışmaları arkadaşlar ne zaman başlıyor bakın? on altıncı yüzyılda başlıyor. Ancak İslami edebiyat geleneğini benimseyen Osmanlılar bu türün ilk örneklerini Arap edebiyatına, zaten çocuklar bizim adam akıllı kendimize ait bir edebiyatımız olmadığı için biz hep ne yapmışız? Arap ve Fars kaynaklı, bizim edebiyatımız hep Arap ve Fars kaynaklarından beslenmiş. Onlardan öğrenmişiz. Onlardan göre göre, göre göre onların eserlerinin benzerini yazmaya çalışmışız ya. O yüzden de on altıncı yüzyılda biyografimiz evet tamam başlayacak eserler verilmeye ama yine Arap edebiyatı etkisiyle yazılmış olacak diyeceğiz. E çocuklar sadece altını çizdiğimiz kısımlar deftere geçecek. Tamam mı? Benimle birlikte çiziyorsunuz değil mi? Devam ediyorum o zaman. Tamam. Şimdi arkadaşlar Osmanlı edebiyatında bakın şeyden önce, Tanzimat'tan önce bizde biyografi olarak neler varmış çocuklar? Onlara bir bakalım. Önce siyer. Siyer. Neydi? Siyer'i biz, e, siyeri çocuklar okullarda ders olarak da okutuluyor değil mi? Siyer okullarda ders olarak da okutuluyor ve Peygamber Efendimizin hayatının anlatıldığı demek arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki ha siyer, siyer. Tanımımız şu: peygamberin hayatı ve kişiliği hakkında biyografik çalışmalar. Zamanla Arap edebiyatında siret adını almış ama bu siret adı bizi çok da ilgilendirmiyor arkadaşlar. Türkçe'de siyer adıyla kullanılacak. Peki neyden besleniyor bu siyerler? Hani peygamberimizin hayatını nereden biliyor da nereden kronolojik sıraya göre anlatıyor? Temelinde bu siyerin beslendiği yerler arkadaşlar Kur'an, hadis ve bunların yorumlarından beslenmiştir siyer kaynakları. O yüzden hemen şunu da çocuklar buraya bağlayabiliriz. Siyerler, hani evet biliyoruz Peygamber Efendimizle ilgili bilgilerin bulunduğu yerler kısıtlı arkadaşlar. Kur'an'dan ya da ancak hadislerden bilebiliyoruz, biz ulaşabiliyoruz. O yüzden siyerin kullandığı kaynaklar da bunlar arkadaşlar. Kur'an ve hadis. O zaman demek ki e, biyografinin Osmanlı'daki hallerine bakıyoruz şimdi. Bir neymiş diyeceğiz? Siyer. Siyer ne demek? Peygamber Efendimizin hayatının anlatıldığı eserler. Tamam. Sonra tercemeyi Şimdi siyer olarak, siyer olarak, siyer başlığını verdi ya burada çocuklar. Siyer olarak hangi eserler var? Siyer olarak hangi eserler meşhur? Onlara bir bakacağız. Tercüme-i Siretün Nebi arkadaşlar. Bu da bakın burada on dördüncü yüzyılda Kadı Mustafa Darir tarafından bakın e, şeyin kitabın kendisini de burada vermiş çocuklar bakın Siyer-i Nebi şeklinde e, Peygamber Efendimizin hayatının anlatıldığı bir eser. Bu kadar çocuklar, sadece adını bileceğiz. Tercüme-i Siret-i Nebi. Nebi zaten peygamber demekti. Siret çocuklar surat demek. Surat. Peygamber Efendimizin hani suratı demek aslında. Tercüm, tercüme de Peygamber Efendimizin suratının tercüme edilmesi yani anlatılması anlamına geliyor. Sadece tabii bu eserde surat anlatılmıyor arkadaşlar. Bu esere böyle bir isim verilmiş. Yani Peygamberimizin hani dış görünüşünün anlatıldığı bir eser gibi. Tamam. Burada da sadece bu ikisini çizdik. Yeterlidir bu kadar arkadaşlar. Devam ediyorum. Kıssayı Enbiyalar. Şimdi birinci baş, birinci başlıkta ne gördük? Siyer. Tamam, bunları farklı renklendireyim de başlıklarımızın olduğunu bilelim. Birinci başlığımız çocuklar. Birinci başlığımız siyer. Siyer. Sonra o bir türlü hiç şey yapamadım. Bir dakika çocuklar. Ha. Birinci başlığımız siyer ve siyerin alt başlığı olarak da siyer türünde yazılmış esere örnek olarak da arkadaşlar ne dedik? Kadı Mustafa Darir'in Tercüme-i Siret'in Nebisi. Sonra devam ediyorum. İkinci başlığımız yani ikinci biyografi başlığımız. Osmanlı'daki ikinci biyografi başlığımız. Neymiş bu da diyeceğiz? Kıssayı Enbiya. Çocuklar Enbiya, Enbiya peygamberler demek. Hani Nebi, Nebi peygamber demek. Yani bir peygamber demek. Enbiya ise peygamberler demek. Çoğulu yani. Nebi'nin çoğulu. O zaman Kıssayı Enbiya da bir biyografiymiş arkadaşlar. Divan edebiyatında kullanılan biyografiler bunlar. Peygamberlerin, bak sadece Peygamber Efendimizin değil artık bütün peygamberlerin ya da işte kaç tane peygamberse peygamberlerin hayat hikayeleri ve onların etrafında oluşan efsanevi hikayeleri konu alan çalışmalardır arkadaşlar. Peygamberlerin hayatını sadece Peygamber Efendimiz'i değil, bütün peygamberlerin hayatını da işleyen deriz ki çocuklar şeyin adı. Bu dönemdeki yazınsal türün adı. Yine buradaki kaynak nedir diyeceğiz? Kur'an'dır, hadislerdir yine arkadaşlar kaynaklar ve genel olarak da Kur'an'dır. Burada da bu kadar çizdik çocuklar. Şimdi de şimdi de Kıssayı Enbiya'nın örnekleri, yani kimler Kıssayı Enbiya yazmış, yani peygamberlerin hayatını kimler yazmış? Bir, Eşrefoğlu Rumi'nin Müzekkini Nüfus adlı. Çocuklar bunu halk edebiyatında göreceğiz. Seneye, seneye bu isimleri göreceğiz. Divan edebiyatındaki isimleri, halk edebiyatındaki isimleri göreceğiz. Eşrefoğlu Rumi Müzekkini Nüfus adlı eserinde peygamberlerin hayatını anlatmıştır. Başlarından geçen arkadaşlar mucizeleri anlatmıştır. Ahmet Bican'ınkini çizmeyeceğim. O önemli değil. Ahmet Cevdet Paşa'nın çocuklar Kıssayı Enbiya. Yine aynı isimle zaten. Kıssa demek hikaye demek değil mi arkadaşlar? Kıssayı Enbiya, kısası, kısası Enbiya da olabilir, kıssa da denilebilir. Bu şu demek arkadaşlar, hikaye. Hikaye ile anlatılıyor. Peygamberlerin hayatı bir hikaye gibi anlatılıyor demek. Tamam. Sonra çocuklar çizdik değil mi? Bu kısımları da çizdik. İkinci başlığımızda Kıssayı Enbiya'ydı. O zaman birinci başlığımız Siyer'di. Osmanlı zamanındaki biyografiler bunlar. İkinci başlığımız Kıssayı Enbiya. Tamam mı? Peygamberlerin hayatının anlatımı demek yani. Geldik o zaman diğer başlıklarımıza. Diğer başlıklarımıza şurayı biraz büyüteyim. Tezkiretül Evliya. Şimdi o zaman Tezkiretül Evliya'da çocuklar, heh, Tezkiretül Evliya'da bu sefer bu sefer peygamberlerin değil de, peygamberlerin hayatı değil de çocuklar, bu sefer de tasavvuf büyük, üçüncüsü bakın, tasavvuf büyüklerinin hayatı, tasavvufi çizgileri anlatılacak burada da. Yani kim olabilir burada? İmam Gazali'nin hayatı, işte İmam Rabbani'nin hayatı gibi arkadaşlar. Tamam mı? Bu din büyüklerinin hayatları anlatılacak burada ya da işte Hacı Bayramı Veli'nin, Hacı Bektaşi Veli'nin hayatı anlatılacak. Peki bu tarz eserlerde kimler varmış? Tezkiretül Evliya yazanlar kimler? Bir, Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliya, direkt aynı isim bakın çocuklar. Tezkire zaten biyografi demekti, hatırlayın. Evliya da din büyükleri, tasavvuf büyükleri demek. Biliyorsunuz Evliya'yı da. O zaman burada ilk olarak Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası var. Sonra yine aslında aynı eser çocuklar şey yapıyor. Sinan Paşa, Sinan Paşa Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası'na birkaç ilaveler ya da çıkarmalar yaparak tekrar aynı eseri yazıyor. Aynı eser aslında. Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası ile Sinan Paşa'nınki aynı ama çizdik. Yine de soruda bize Sinan Paşa Tezkiretül Evliya dese de doğru. Feridüddin Attar Tezkiretül Evliya dese de doğru çocuklar. Tamam. Sonra bu üçüncüydü. Geldik o zaman dördüncüye. Dördüncü biyografi ise çocuklar Osmanlı zamanında Sergüzeştname. Sergüzeştname de bir, bir biyografi. Bakalım içeriği ne arkadaşlar? Bu sefer de şairlerin başlarından geçen, burada da sadece çocuklar belli bir kesim bakın anlatılacak. Şairlerin başlarından geçen ve bunlardan kaynaklanan duygu ve düşüncelerini kendi dillerinden anlattıkları eserlere, o zaman bu biraz şeye benziyor. Çocuklar bu biraz, bu biraz otobiyografiye benziyor değil mi? Bak bu türde kişinin yaşamını kendisi eğer anlatıyorsa bu otobiyografiye yakın bir tür. Kişi çünkü kendi kendisini kendi anlatıyor. Demek ki sergüzeştnameler dediğimizde çocuklar şairlerin, şairlerin başlarından geçenleri kendilerinin anlattığı biyografileri ediyormuşuz. Tamam ve bu tür çocuklar otobiyografiye de neymiş? Yakınmış diyeceğiz. O zaman şimdi bitti mi bakalım, başka kaldı mı? Tamam. Şimdi o zaman şu başlıklara tekrar bir defa bakalım bakayım. Osmanlı Edebiyatı'nda biyografi türleri dedik. Bir, siyer dedik çocuklar. Birincisi siyer. İkincisi Kıssa-i Enbiya. Siyer'de peygamberimizin hayatı. Kıssa-i Enbiya'da ise peygamberlerin genel olarak hayatı anlatılırdı. Üç, Tezkiretül Evliya. Tez, evliyaların hayatı anlatılıyor. Dört, çocuklar Sergüzeşt, Sergüzeştname. Sergüzeştname'de de dedik ki şairler kendi hayatlarını, kendi başlarından geçen olayları kendileri anlatıyorlardı. Hadi bakalım o zaman şunu, şunu birlikte yapalım. Siz bu okuyun, ben okumayayım çocuklar. Bana cevap yazın hadi. Türüyle ilgili bilgi yanlışı vardır. Evet doğru Batuhan. Hadi herkes herkes yazsın çocuklar. Evet Ece doğru. Bir sus Batuhan, bir sus sus, bir sus. Beril doğru evet. Başka? Üç kişi cevapladı ha. Başka yok mu? O zaman hadi bakalım hemen.
Biyografi türüyle bilgi yanlışı vardır. Şimdi bu türe benzerlik gösteren metinler de Tanzimat öncesi Türk Edebiyatı'nda söyledik zaten değil mi? Siyer dedik, işte Kıssa-i Enbiyalar dedik. Bunlar zaten biyografinin alt dalları. Şeydeki Tanzimat öncesi bizde bulunanlar söyledik. Bu gitti. Bilgi ve belge tanıklıklara dayandırılmalıdır. Dedik ya çocuklar, doğru şeyler söylenmeli. Ha, hatta şeyin başlığını söyledik değil mi? Biz bu biyografi dedik. Metinler başlığında hangi metinin içerisindeydi? Sanatsal falan vardı, hatta anlatmaya bağlı vardı. Söylemiştik bence diğer derste ama bakalım hatırlıyor muyuz? Biyografi metinlerin sınıflandırılmasında, hani sınıf, sizin sınıflara astığımız vardı ya metinlerin sınıflandırması. Orada hangi başlık altındaydı? Evet Duygu doğru. Evet doğru değil mi? Ee, öğretici, öğretici metinler başlığı altındaydı. Peki öğretici metinlerin gazete çevresinde mi? Gazete çevresinde mi yoksa bireysel hayatı ele alanlar, kişisel hayatı ele alan başlığında mıydı? Değil mi? Evet. Ece doğru, bireysel, Batuhan doğru, kişisel hayatı ele alanlar değil mi arkadaşlar? O zaman o zaman bu bir öğretici metinse eğer tabii ki bu olacak çocuklar. Kişinin toplum için önemi, başarıları zaten biyografinin yazılmasının amacı bu değil mi? Biz o insanların böyle gıpta edelim yani, başarılarına gıpta edelim, okuyalım, bilgilenelim diye bu gitti kesin var. Şimdi çocuklar kurgu nerede olurdu? Kurgu bir defa romanlarda olabilirdi, fabullarda olabilirdi, hikayelerde olabilirdi. Kurgu yani edebi metinlerde olur çocuklar. E o zaman bu bir edebi metin değil, öğretici metinse burada kurgu olamaz arkadaşlar. Tabii ki cevap Denizli. Konu edilen kişinin yaşamı aşırı yüceltilmeden ya da derin bilgilere girilmeden, değil mi? Şurada okudu, bu üniversiteyi bitirdi, şiir yazmaya başladı. Şöyle şu şiir kitabıyla meşhur oldu. Bakın bu kadar. Ha, çok detaya değinilmez. O zaman cevabımız kesin Denizli dedik çocuklar. Hadi bakalım şimdi. Herkes katılıyor. Doğru yanlış yaparak gidiyoruz. Birinciyi bize, birinciyi bize. Hadi Furkan yapsın bize birinciyi. Hadi Furkan. Toplumun genelini ilgilendiren, doğru yanlış yapacağız biyografiyle ilgili. Kişilerin yaşamını detaylı olarak aktaran yazılara biyografi denir.
Doğru.
Evet Furkan ne dedin? Genelini ilgilendiren kişilerden genelde bahsediyoruz değil mi Furkan?
Doğru.
Evet teşekkür ederiz, doğru. Ve detay, çocuklar şu detaylıya çok detaylıya çok takılmayın. Hani çok ince ayrıntı vermez. Ama şeyi verir, şu detay dediğimiz o işte hangi tarihte doğdu? İşte şiir yazmaya hangi dönemde başladı? Hani bu da bir detaydır ya, bu kafanızı karıştırmasın. Evet, e, iki. iki. Arda hadi yapalım ikiyi. Divan edebiyatında şairlerin yazdığı gazel, kaside, müstezat gibi türler biyografiyle benzerlik taşımaktadır.
Evet.
Ama Arda şöyle bir durum var bak mesela. Gazel bir şiirdir. Sevgiliyi anlatır. Sevgilinin kaşını, gözünü, saçını, başını, güzelliğini anlatır. Kaside e, şey için e, özellikle padişahları övmek için yazılır. Müstezat da yine sevgili, aşk bu konuları işler. Şimdi ama biyografi bir kişinin hayatını anlatıyor. O zaman bunlarla bunların aynı olmasa gerek değil mi arkadaşlar bunlar? O zaman doğru değil.
Doğru, evet. Yani yanlış işte.
De, ne diyeceğiz? Heh, yanlış diyeceğiz değil mi Arda? Tamam.
Dediğiniz doğru, soru yanlış.
Anladım Arda zaten öyle dediğini. Teşekkür ederim. Evet. Üç. Üçü kim yapsa kim yapsa. Ali yapsın. Üç hadi Ali. Ee, biyografilerde çoğunlukla dil emredici işlevdedir. Yani gel, git, yap, et, değil mi?
Yanlış.
Biyografide böyle bir dil mi kullanır? Yanlış tabii ki. Bu dil hangi, nerede kullanılır çocuklar emredici işlevler? Trafik kurallarında kullanılır değil mi? Prospektüslerde kullanılır. Bir yemek tarifinde kullanılır değil mi? Üç yumurtayı kır, üzerine bir bardak şekeri dök falan diye. Ya da bu ilaç, bu ilaç işte e, günde iki defa alınmalıdır. Şu kadar doz al gibi değil mi? Bunlar da verilir dedik. Şimdi dörde bakalım. Tarih yazımı, dini şahsiyetlerin hayatının anlatılması gibi çalışmalar biyografi türünün gelişmesi sağlamıştır. Evet, bunu kim yapsın bize? Bunu Duygu. Hadi yapalım Duygu. Doğru mu yanlış mı? Tarih yazımı, dini şahs.
Doğru.
Evet, bir daha alayım Duygu. Duyamadım.
Doğru. Doğru.
Doğru. Doğru çünkü biz biraz önce şey dedik değil mi? Evliyaların hayatı, peygamberlerin hayatı. O zaman buradan beslenerek bizde oluştu biyografi. İlerledi daha doğrusu. Evet. Beşe bakalım. Beş. Helin yapalım mı beşe? Biyografilerde nesnellik ön planda olmalıdır. Gereksiz ayrıntılara girilmemelidir. Evet, doğru değil mi Helin? Çünkü bu bir öğretici öğretici metinse çocuklar bak. Hemen bunlar birbirine zincirleme bağlı. Öğretici ise tabii ki nesnel. Öznel olamaz ki kendiyle ilgili bir şey, kendi kafasından bir şey söyleyemez ve gereksiz fazla bilgi de vermez tabii ki çocuklar. Evet, İlker hadi yapalım altı. altı. Biyografiler birinci kişili anlatıma sahiptir demiş. Evet, yanlış. Çünkü İlker birinci kişili anlatım olursa otobiyografi olur değil mi arkadaşlar? Geldim, gittim, yaptım, ettim derse o zaman kendini anlatacağı için otobiyografi olur. Tabii ki yanlış. Biyografilerde yaz, yazarlar açık, yalın, duru bir dil kullanırlar demiş. Kim yapsın bunu da? Kaan hadi yapalım. Yazarlar açık, yalın, duru bir dil kullanmaya dikkat etmelidir.
Doğru değil mi Kaan? Çünkü bu bir öğretici metin. Unutmuyoruz. Öğretici metinse bir, nesnel olur. İki, gayet sade, anlaşılır bir şekilde anlatması lazım. Öğretici adı üstünde. Evet. Sekiz, Onur, hadi yapalım sekizi. Biyografilerde kişiler, kişiler anlatılırken geriye dönüşlere yer verilir. Kronolojik bir sıra izlenmez. Onur, kronolojik sıra izlenir mi, izlenmez mi biyografilerde? Herhalde Onur'da bir sorun var arkadaşlar. Ya bizi mi duyamıyor? Evet Ömer Faruk, o arada sen yap hadi. Onur duymadı galiba bizi. Ömer Faruk, doğru mu yanlış mı? Kronolojik sıra izlenir mi izlenmez mi? Evet değil mi? İzlenmek zorunda. Hatta en önemli özelliği bu dememiş miydik arkadaşlar? Kronolojik sıranın izlenmesi biyografinin en önemli özelliğidir. Tanzimattan önceki edebiyatımızda biyografi türüne yakın yazılara seyahatname mi dedik? Biz biraz önce saydık arkadaşlar. Var mıydı içinde seyahatname? Evet Beril. Tanzimattan önce biz biyografilere seyahatname mi diyormuşuz? Siyer dedik. Değil mi? O zaman yanlış. Siyer dedik. Kıssayı Enbiya dedik. Değil mi? Bunlar, bu isimlerden bahsettik ama hiç seyahatname diye bir şeyden bahsettik. Seyahatnameyi hatırlayalım mı? Ee, gezi yazısı çocuklar seyahatname. Gidilip gezilen bir yerle ilgili bilgi verilir. Sen diyelim ki Bursa'ya gittin. Bursa Ulu, Ulu Camii'ni anlatıyorsun. İşte bu bir gezi yazısı olur. Tamam. Biyografilerde açıklayıcı anlatımın yanında öyküleyici ve betimleyici anlatımlara da başvurulabilir. Yani doğru arkadaşlar. Çünkü tamam ben bir açıklama yapıyorum ama bir yerde de bir olay varsa mecburen o açıklama yaptığım yerde işte bu bir tarihi bir kişilikse derim ki ya şu savaşa katıldı, şöyle oldu, böyle oldu dersem öyküleyici anlatım. Savaş sahnesiyle ilgili bir şeyleri anlatırsam, savaşta şöyle oldu, askerler böyle savaştı deyip sahneyle ilgili görsel bir şey anlatırsa e, bu da betimleyici anlatım. Demek ki hem öyküleyici hem betimleyici de çocuklar olabiliyormuş diyeceğiz. Tamam. O zaman şimdi şu kısım arkadaşlar, şu kısım divan edebiyatında biyografiye verilen isim. Çocuklar bu, burası çok önemli. Şurası çok önemli. Özellikle güzel bir yıldızlayalım burayı. Divan edebiyatındaki şeyin adı. Biyografinin adı. Tamam mı? Burası çok önemli. Tezkirenin yanına şöyle kocaman yıldız atın. Tamam mı? Öbür ders devam edelim buradan. Şimdi on, şu anda on altı kişi var. Çocuklar şu anda on altı kişi var. Tam mıyız? Eksik var mı?
Bir bakın siz de. Tamız değil mi Kaan? Tamam. Tamam o zaman çocuklar ara verelim. Öbür ders görüşürüz yine. Tamam, hoşça kalın.